Selamlar gençler, yeni bir FaucetPay sitesiyle daha sizlerleyim. Yüzden farklı oyun oynayarak veyahut da reklamları atlayarak para kazanacağız. Hem ruble kazanacağız hem de kripto paraları kazanacağız. Haydi bir inceleyelim. Şimdi videoya geçmeden önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Son videomuzda bir çekiliş vardı. Köpekleri koruyarak dolar kazandığımız videoydu arkadaşlar. Mobilden oyun oyna para kazan videosuydu daha doğrusu. O videoda da çekilişimiz vardı. Sonucunda ise bu videonun sonuna ekliyorum arkadaşlar. Videonun sonuna giderek de çekilişin kim kazandığını görebilirsiniz. Şimdi web sitemize geçecek olursak da web sitemiz arkadaşlar ruble kazandığımız bir site. Açıklama kısmına link bırakıyorum. Buradan kayıt olma aşamasına gelebilirsiniz. Zaten ekstra bir şey yok. E-posta, kullanıcı adı ve şifre, bunlarla kayıt oluyorsunuz. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Siteye baktığımızda arkadaşlar faucet yapacağız. İsterseniz yatırım yapma kısmı var ancak biz kesinlikle yatırım yapmayacağız. Tamamen ücretsiz bir şekilde paramızı kazanacağız ve anında çekim işlemini de yapacağız arkadaşlar. Bu video içerisinde de çekim işlemini sizlere göstereceğim. Video izleyeceğiz, görevler yapacağız veyahut da oyun oynayarak para kazanacağız. Hepsi burada mevcut arkadaşlar. İstatistikler kısmına girdiğimizde ise toplam kaç kişinin kayıt olduğu, ne kadar para kazanıldığı ve kaç gündür açık olduğu burada yazıyor. Bunun haricinde mevcut online sayısına baktığımızda şu anda siteyi kullanan 172 kişi varmış arkadaşlar. Aynı anda 172 kişi kullanıyormuş arkadaşlar. Bu da iyi bir sayı bu arada. Bu tarz siteler için bence bayağı bir yüksek bir sayı arkadaşlar. Nasıl para kazandığımızda burada hepsi yazıyor arkadaşlar. Hepsine biz zaten sitenin içerisinden bakacağız. Daha da fazla bekletmeyelim. Sitenin içerisine giriş yapalım, oradan devam edelim. Siteye giriş yaptık ama sizlere şunu da göstermek istiyorum. Son çekim işlemlerine baktığımızda arkadaşlar kimin ne kadar para çektiği de burada yazıyor. Ruble cinsinden yazıyor çünkü ruble cinsinden para çekim işlemini yapıyoruz. Ancak ona göre de hesaba geçiriyorlar arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Dönüştürme işlemini otomatikman yapıyor. Hem Payeer'e hem de FaucetPay'e çekim işlemleri yapabiliyorsunuz. Bakın Payeer'e 166 rublelik bir çekim işlemi yapmış. Burada Payeer adresi de yazıyor. Kiminle çekim işlemi yaptığı burada isimleri de gözüküyor arkadaşlar. Biz de zaten bu video içerisinde çekim işlemi yapacağız. Bunu da sizlere göstereceğim. Muhtemelen yapacağız zaten, ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi sayfaya geri döndüğümüzde biz buradan nasıl para kazanıyoruz arkadaşlar? Önemli kısım burası. Şöyle sayfayı da biraz ortalayayım. Sol taraftaki paneli kullanacağız arkadaşlar. Buradan Auto Faucet, Manual Faucet, Short Links, PTC ve görevler kısmı var. Biz bunları kullanacağız. Öncelikle Manual Faucet'e baktığımızda her 5 dakikada bir biz buradan faucet yapacağız ve 0.02 ruble bize kazandırtıyor arkadaşlar. Günde ise 50 kez bunu yapabiliyoruz. Hemen nasıl yapıyoruz? Buradaki sayıları işaretliyoruz. Sonrasında ben robot değilim diyoruz. Onaylandı. Collect tuşuna basıyoruz ve şu anda hesabımıza ruble geçti arkadaşlar. Hemen dashboard kısmına gelip bakıyoruz. 0.075 rublem olmuş. Gördüğünüz gibi anında hesaba geçiyor arkadaşlar. Videonun sonucunda ise ne kadar parayı hesabımıza anında aktarabildiğimizi de görebileceğiz arkadaşlar. Bunun haricinde biz buradan nasıl para kazanabiliyoruz? PTC kısmı var. PTC kısmı en kolay arkadaşlar. 0.01 ruble kazandırtıyormuş. Buradaki reklama tıklıyoruz. Sadece 5 saniye boyunca bu reklamı izliyoruz arkadaşlar. Bakın site bile yönlendirmedi. 3, 2, 1 reklam bitti. Hemen ben robot değilim dedim. Onayla butonuna bastım. Onaylandı. Beni web siteye yönlendirdi ve 0.01 kazandığımı söyledi. Kontrol edelim. Dashboard kısmına geliyorum ve 0.085 rublem olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Harbiden çok hızlı ve çok kolay bir şekilde kazanılıyor ve sistem çok uzun süredir açık olduğu için de çok fazla reklamlar bulunuyor arkadaşlar. Hepsini buradan kullanabilirsiniz. Bayağı bir bulunuyor bu arada. Bunun haricinde burada short linksler var. Buradan yüksek miktarda kazançlar elde edebilirsiniz. Yüksekten kastım diğerlerine göre biraz daha yüksek. 0.18 ruble gördüğünüz gibi doğrudan kazandırtıyor ve bununla birlikte 20'de enerji veriyor. Enerjiler ne işe yarıyor? O da şöyle arkadaşlar. Auto faucet kısmına geliyorsunuz. Burada enerjiniz varsa siz web siteyi açık bıraktığınız anda size burası Doğrudan para kazandırtıyor arkadaşlar. Kendisi otomatik bir şekilde faucet yapıyor. Bunların haricinde oyundan nasıl para kazanılıyor hemen sizlere onu da göstereyim. Sol taraftaki Offer Walls kısmını açıyoruz. Burada Games Earn kısmı var arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bize ne kadar kazandırtacağı yazıyor. Biz bunu ruble cinsinden kazanacağız. Play tuşuna bastık ve bize buradan bu sayfa açıldı arkadaşlar. Burada ben size birkaç sistemde de göstermiştim. 100'den fazla oyun var. Mini oyunlar var arkadaşlar ve gerçekten çok fazla var. Buradan herhangi bir oyunu rastgele açın. Ben bu Prison oyununu açacağım arkadaşlar. Bu oyunu oynaması kolaydı çünkü daha öncesinden de oynamıştım. Bu tarz yüzlerce oyun bulunuyor bu arada. Hani bunu da sizlere tekrardan söyleyeyim. Hepsini istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Şimdi bizim burada yapmamız gereken sadece bir dakika boyunca bu oyunu oynamak arkadaşlar. Start butonuna bastım. Biz burada karakterimizi sağa sola kaydırarak oyunu kazanmaya çalışacağız. Ancak oyunu kazanamasak bile biz buradan para kazanacağız. O da alt tarafta gözüküyor arkadaşlar. Bir dakika boyunca siz bu oyunu oynadığınızda hemen şöyle sayfayı yukarı çıkartayım. Bu oyun bu arada Instagram'da şurada burada çok fazla reklamı yapılan oyunlar bunlar arkadaşlar. Normalde mobilden de oynuyor olabilirsiniz. Yani çoğu kişi zaten bu tarz oyunları oynuyor. Bunlar bizi yakalamadan bir kurtulabilirsek iyi olacak. Hop, güzel kurtulduk. Bir dakika boyunca siz bu oyunu oynadığınızda arkadaşlar parayı kazanmış olacaksınız bu arada. Yani bu kadar kolay bir şekilde para kazancı da sağlayabiliyorsunuz. Buradaki duvardan geçebildik mi? Buradan da geçtik. Bunlar bizi yakalamadan bitirir miyiz? Sanki bitirdik gibi. Aynen bitirdik arkadaşlar. Ya bir dakika boyunca bu tarz oyunları oynuyorsunuz. 5 saniyelik reklamlar veriyor. Size reklam engelleyici yoksa bu reklamlar gözükecektir. Ben de engelleyici olduğu için gözükmüyor arkadaşlar. Birinci seviyeyi bitirdim. Next level'e basıyorum. Bu arada alt kısmında bakıyorum. Bir dakikam dolduğunda buradaki butona basacağım ve parayı kazanacağım arkadaşlar. İkinci levele geçtik. Ya oyunlar bu arada güzel. Kötü oyunlar yok arkadaşlar. Biz eskiden nasıl kraloyun.com tarzı sitelerde oyun oynuyorsak yine aynı o tarzda oyunlar arkadaşlar. Sanki hitbox'ı yeterli olmadı gibi. Neyse alt kısma indik. Şu anda bir dakika tamamlanmış. Ödülleri tamamla butonuna basıyorum. Ben robot değilim dedim. Claim butonuna da bastım arkadaşlar. Şu anda hesabımıza bakiye geçti dedi. Bakalım siteye geldim. Dashboard kısmına basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0.11 rublem olmuş. Yani biz burada kazandığımız parayı anda hesaba aktarabiliyoruz. Şu anda 0.11 rublemiz olmuş. Bunun haricinde yine buradan paralar kazanabiliyoruz. Offer Walls kısmına geldiğimizde diğer Offer Walls'ları da yaparak arkadaşlar ekstra kazançlar elde edebilirsiniz. Bunlar yüksek miktarda kazançlar verebiliyor bu arada. Video izleme kampanyaları var veya diğerleri var arkadaşlar. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Uygulama indirme, short linksler ve diğerleri de bulunuyor arkadaşlar. Hepsini kullanabilirsiniz. Games Earn kısmına gelip burada da yine PTC'ler kısmı bulunuyor arkadaşlar. Yani reklam izleyerek para kazanma kısımları bulunuyor. Bunları tıklıyorsunuz. Kaç saniyelik? 10 saniyelikmiş. 10 saniyelik reklamı izliyorsunuz. Görevi tamamlamış oluyorsunuz ve hesabınıza bakiye geçiyor. Hemen onu da bir kontrol edelim. Şöyle 10 saniyeyi zaten doldurduk. Ben robot değilim dedim. Onaylandı. Onayla butonuna da bastım. Hemen bir şurası bir yüklensin. Ardından hesaba geçelim. Bakalım gerçekten bakiye gelmiş mi? Şu anda onaylandı olarak gözüküyor arkadaşlar. Aslında hatalı yazdı ancak bence onaylandı. Dashboard kısmına geliyorum. Bakıyorum ve 0.129 rublem olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine buradan reklamları izleyerek para kazanabiliyorsunuz. Peki can alıcı kısma gelelim. Biz buradan nasıl para çekiyoruz? Dashboard kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buradan isterseniz Pepcoin'le Binance'ınıza parayı çekebilirsiniz. İsterseniz ruble olarak Payeer'inize çekebilirsiniz. İsterseniz de Tron veya Dogecoin olarak da FaucetPay hesaplarınıza çekebilirsiniz. Biz ve Tron'la çekim işlemi yapmaya çalışalım. 0.016 Tron hesabımıza geçecek yazıyor. Tron'u seçiyorum ve buraya ben FaucetPay mail adresimi yazmam gerekiyormuş. Hemen onu da yazıyorum. Withdraw butonuna bastım ve bakalım hesabımıza geçecek mi arkadaşlar? Başarılı bir şekilde geçti dedi.
0.129 ruble. Geliyorum Faucetpay F5 atıyorum. Kontrol edelim bakalım geçti mi? Gördüğünüz gibi Group Buy sitesinden arkadaşlar 0.06 TRX hesabıma geçti. Yani hiç bekletmedi. Anında hesabıma geçti. Hatta şöyle son çekim işlemlerinde biz de çıktık mı bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi burada şu anda biz de para çekim işlemini yapmış olduk arkadaşlar. Bizim çektiğimiz bakiye de burada gözüküyor. Şu anda sistemden ödemeler sorunsuz bir şekilde yapılıyor. Tamamen ücretsiz bir şekilde buradan ruble kazanıp paranızı cebinize koyabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzda bu kadar da çekilişle devam edelim. Çekiliş videomuz buydu. Hemen buradan bir linkini kopyalayalım. Ne kadar like ve yorum gelmiş. 36 tane like var. Ne kadar yorum var da onu da zaten web siteden göreceğiz arkadaşlar. Çok fazla like ve yorum gelmemiş. Video çok fazla izlenmemiş ama olsun, sorun değil. Her videomuzda biz yine çekilişler yapmaya çalışıyoruz. Yorumları getir dedim. Kaç tane yorum varmış? 37 tane yorum var. 36 tane de like vardı. Yani 35-40 TL'lik bir çekilişimiz oluyor arkadaşlar. Start butonuna da basıyorum. Kazanan arkadaşlar da şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kim kazanmış? Tuna görevi kazanmış. İnternetten para kazan demiş. Hayırlı uğurlu olsun Tuna. Bana Telegram'dan ulaş, sana da TL'lerini göndereyim. Tuna olarak göndereceğim. Videomuz da bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yorumlar kısmına mutlaka yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.